Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, dostlar. Nasılsınız? Dün işte Köyceğiz'e gittik. Köyceğiz'in pazarıydı pazartesi günü. Zeytin almamız gerekiyordu. İşte yeşil zeytin, kurmalık, siyah zeytin, bazı şeyler aldık. Onları sizle paylaşayım dedim. Tabii bunların yapım aşamasında da beraber olacağız. Bu zeytinlerin yapım aşamasında, kesmesinde, işte bunların tuzlanmasında, soğan bahçemiz var. Bahçeye de ekeceğiz inşallah. Bahçeye de ekmelik soğan aldık. Bunları da paylaşacağız. Ev sahibi sağ olsun bize bir yer gösterdi. Orada soğanları da ekeceğiz inşallah. Tabii Köyceğiz pazarı bayağı büyüktü, genişti. Ayrıyeten avokado aldık, muz aldık, işte kırmızı biber, domates. Hanım ısrar etti. İlla ben bu çiçeği alacağım dedim. Ben de hanımı kırmadım. Bu güzel çiçeği ona aldım. İsmini bilmiyorum. Sukulent olarak biliyorum ama. Evet, şimdi hatırladım. Açeverya. Bu çiçeğin ismi de Açeverya. Gayet güzel bir şekilde açmış olduğu için hanım bunu beğendi. Biz de pazardan satın aldık. Tabii ben de kendime bir çiçek aldım. Bu çiçek de pazarın güzide marullarından <laughs> yağlı marul diye geçiyor. Kendime de bu çiçeği aldım. Limonluyum. <laughs> Bol limonla tuzlayıp yiyeceğim. <laughs> İşte o amaçla bunları işte avokado aldık. İşte tarçın aldık bir tane. Evet, kış günü kaynatmak için. Bu zeytinin iriliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları işte tek tek bıçakla keseceğiz. İnşallah yapım aşamasında beraber olacağız. Güzel, bayağı güzel. Yani o kadar zeytin içinde bunları seçtik, aldık. İnşallah yapıldıktan sonra da lezzeti de güzel olur. Evet, bu zeytin farklı. Biraz daha ufak. Biraz daha ufak. Evet, kahvaltılık, sofralık. Bu biraz daha büyük. Büyük olarak aldık bunu da. Bakalım hangisi daha güzel olacak, hangisi daha iyi olacak. Yapım aşaması ve olma aşamasına kadar bunları göstereceğiz size. Bu da alacalı yeşil zeytin. Çocukların yediği.
Bu da çok güzel. Damarlı damarlı çok güzel. İnşallah iyi olacak. Evet. Bunlar salamura olacak. Evet, ondan sonracıma bunlar da yok. Bunlar salamura neydi bunlar ya?
Çizme.
Çizme olacak bunlar ya. Salamura olmayacak. Salamura olacaklar bunlar değil mi? Tuzlama olacak.
Tuz, sadece tuz.
Tuzlayacağız. Hafif yağ koyacağız. Sallayacağız. Her gün sallayacağız bunu. Bunun evet, yapılışını göstereceğiz size.
Yapılışını göstereceğiz.
Evet. Bu çiçeğimizi de burada artık taşmış gördüğünüz gibi. Güzel bu çiçek. Bunu güzel bir saksıya alacağız. Daha büyük bir saksıya. Çünkü sığmıyor buraya. Bu iyice burada bunalmış. En yakın zamanda bunu geniş bir saksıya alarak çiçeği ferahlandıracağız. Rahatlayacak. Dışarıda tabii Ortaca'dayız. Bahçemiz var. Bahçede güneşi görünce daha da coşacak bu. İnşallah. Öyle. Herkese evet, Bura Köyceğiz'in pazarını gezdik. Ortaca'nın pazarını gezdik. Ayrıyeten de Köyceğiz ve Ortaca pazarını gezerek bir video da çekeceğiz. Şunu söyleyeyim. Gerçekten Köyceğiz'in pazarında çok organik şeyler var. Bunlar ne misalde işte balı olsun, pekmezi olsun, marmelatı olsun, işte ne bileyim zeytini olsun, mandalina, narenciyesi olsun. Her türlü şeyi organik. Yani bir pazardan alıp dışarıda dolaşıp almak var. Bir de böyle bahçeden koparıp pazara getirmek var. Bunlar farklı oluyor. Hemen taze taze yiyorsunuz. Balını özellikle çam balını kokladım misal orada. Aynı çam kokusu geliyor yani. Burnunuzu dayadığın zaman bala çam kokusu geliyor. Ve şu zamanlarda, bu aylarda özellikle yağmurlu biraz nemli havalarda da çintar mantarı çok kaynıyor. Bütün pazarlarda mantar kaynıyor. Biz de bol olma asabıyla biz de kanlıca mantarını çok seviyoruz. Bu kanlıca mantarı ile ilgili de video gelecek inşallah. Bu mantar gerçekten et gibi lezzetli. Yemeğe doyamıyorsun. Bol soğanlı yapıyorsun. Soslu işte tavuklu falan yapılıyor. Çok güzel oluyor. Sade sobanın üstüne de koyup tuzlayıp yiyen de var. Biz yaptık. Yani doğru, işin doğrusunu söylemek gerekirse biz de yaptık bunları.
İşte öyle arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.